Merhabalar. Bugün Zalman'ın yeni sıvı soğutucusuyla karşınızdayız.
Evet Murat. Zalman Reserator 3 modeliyle bugün izleyicilerimizle paylaşacağız. İstersen detaylarına başlayalım. Modelin ne gibi bir özelliği var? Diğer sıvı soğutuculardan farkı ne?
Evet, diğer sıvı soğutuculara nazaran klasik alıştığımız bu radyatör üstüne sıvı gezmesi ve o gezen sıvının fanla soğutulması sistemindense Zalman bakır plakadan ısıyı alıp direkt şuradaki o ızgaralı sistemin üstüne bakır borularla, kalın ama bakır borularla sıvıyı ulaştırmış.
Sıvıyı dolaştırmış.
Yani o sıvı şu plaketleri ısıtacak, fan da o plaketleri soğutacak mantığıyla yapmış ama çok bir başarı gösterememiş.
Evet. Evet, mühendislik olarak bir farklı bir düşünce ama bu farklılık çok büyük bir başarı getirmemiş. 3 katmandan oluşuyor toplamda, içerisindeki alüminyum 3 kat şeklinde dolaşıyor.
Evet.
O alüminyum fazla dolaştığı zaman daha iyi soğur diye, yani daha bir uzun bir sıvı alanı bırakmış aslında. Ama bu sistem biz testlerimizde denediğimiz kadarıyla, yani normal işlemlerde bile bizim alışılagelmiş olan sıvı soğutucularımızdan daha yüksek ısılar elde etti.
Evet. Şimdi 3 kat burada boruyu geçirmiş ama şöyle bir detay var. Normal bir petekte nereden baksan yüzlerce farklı kanal içerisinden sıvı geçiyor.
Evet. Ve çok ufak miktarlarda sıvı olduğu için daha çabuk soğuyabiliyor.
Daha çabuk soğuyabiliyor. Burada hem sıvının miktarı fazla hem 3 kat. En nihayetinde belki bir radyatörün %1'i kadar bir alan gezerek soğumaya çalışıyor sıvı.
Evet. Böylece daha fazla sıvı miktarı mantıken de, yani fiziken de daha geç soğuyor.
Daha geç soğuyor ve hakikaten hani normal bir işlemciye göre böyle stabil sıcaklıklarını 30 derecede falan tutuyor.
Evet.
Yani bir sıvı soğutucuya göre çok yüksek değerler 30 derece.
Peki hiç kullanılmayacak bir model mi? Yani hiçbir faydası yok mu?
Kullanılabilir. Yani standart bir kule tipi fana göre daha iyi soğutuyor.
Evet.
Ona hemfikiriz ama sıvı soğutma olarak değerlendiriyorsak ki bu sıvı soğutma statüsüne girmiş oluyor direkt bu şekilde olduğu için sıvı soğutma olarak hakikaten performansı vasata yakın diyebilirim.
Sıvı soğutma sistemi olarak değerlendiriyorsak evet. Evet, maalesef.
Kullanılan parça kalitesini de ben şahsen hiç beğenmedim. Yani hortumların kalitesi, pompanın kalitesi, Ve ayrıca şu fanın herhangi bir koruma içerisinde olmaması, hani
Orada sana yine katılıyorum. Evet, rahatlıkla dönerken yani kasanın içine bir şey yapıyorsak, ne bileyim montaj yapıyorsak ya da kasa açık çalıştırıyorsak elimizin buna değmesi işten bile değil yani.
evet ve hani kullanılan pervanelerin parça kalitesini de ben çok beğenmedim. Hani eskaza öyle bir kazaya denk gelip de pervane dokunduğu zaman da pervanelerin parçalanma ihtimali de çok yüksek. Hem size zarar verme ihtimali var, hem hani hakikaten bu kadar para verip aldığınız cihazın en ufak bir yanlışla dağılması pek hoş bir şey değil.
Aynen öyle. Evet. Yani fiyattan da girmişken bu kadar para demişken ne kadar miktarında ücreti?
350 lira civarında bir fiyatı var.
Evet.
Hani 350 liraya düşündüğümüz zaman bunu mu alırım yoksa
Yani muadil bir model mi?
140-150 lira ya da 200 lira verip şu Cooler Master'ın kule tiplerini mi alırım diye bir düşünürüm şahsen.
Kule tipi.
Bu kadar çetrefilli şeye ihtiyacım var mı?
Yani
Ki şu da var, hani kullanıcıların geri bildirimlerinden faydalanarak söylüyorum ki birkaç kişinin böyle şu anda kullanımından da gözetiyorum. Sıvı soğutucunun pompasından arıza meydana gelmiş. Birkaç kişiden duyduk.
Evet, yani diğer sıvı soğutmalarda çok az gördüğümüz bir problem zaten bu.
Evet.
Pompa problemi vesaire çok uzun vadeli ürünler normalde. Zalman bu konuda şu reseratör modelinde sınıfta kalmış diyebiliriz.
Ha, tamamen şey anlamında yapmışlar aslında. Hem şu artık farklı bir bakış açısı getirmeye çalışmışlar. Hani insanlar bir farklılık arıyor ya.
Evet.
Hani sıvı soğutucu bu şekilde. Kasanın içerisinde daha mı güzel duracağını düşündüler artık. Şu fanı falan da biraz ışıklı falan yapmışlar, böyle biraz albenisi var. Ama çalışırken mesela dikkat ediyorum. Bir fan gerçekten çok sesli çalışıyor.
Evet, fan sesli.
Yüksek devirleri aldığınızdaki düşük devirlerde ısı soğutma gibi bir şey söz konusu değil. Mecburen devri tavan yapmanız gerekiyor. Maksimum devirde gerçekten fırtına kopuyor içerisinde.
Evet.
Ve şunu fark ettim ben. Yani pompadan da ses geliyor.
Pompadan da ses geliyor.
Pompadan daha taktığınız anda, kutudan açıp taktığınız anda bir tıkır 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 sürekli bir ses pompanın içerisinden geliyor.
Yani
Sanki hani bozuldum bozulacağım sesi böyle bir de.
kullanıcılarımızdan da daha önce bir yorum gelmişti, sıvı soğutma sesli çalışır mı diye. Ben rahatlıkla hani sıvı soğutma normal bir kule tipinden daha sessiz çalışır zaten demiştim ama reseratörü gördükten sonra <laughs> evet.
Evet. Sessiz çalışır diyorduk. Ta ki bunu görene kadar. <laughs> Yani bu sıvı soğutucu hakikaten gürültülü çalışıyor. Hem pompa olarak hem fan olarak. Ve şu da var. Gerçekten çok verimsiz bir fan.
Verimsiz.
Yani
Isıl değerleri gerçekten yüksek yani alabildiğimiz değerler çok yüksekti.
klasik, bu alıştığımız klasik radyatörlü şeylerde, sıvı soğutucularda mesela fanın üflediği hava tamamen radyatöre gidiyor.
Evet.
Bunda havanın çoğu dağılıyor.
Çoğu kasaya da dağılmış oluyor.
Bir de kasanın içine sıcak hava vermiş oluyorsunuz.
Evet.
Bir de bu dezavantaj. Çünkü bunu kasanın içine monte ediyorsunuz.
Aynen.
Dolayısıyla kasanın içine monte ettiğinizde de hani o sıcak havayı yarısı dışarıya, yarısı kasanın geri içine dağılacak şekilde veriyor. Dolayısıyla sistem sıcaklığını arttırıyor.
Aynen.
Genel olarak yine işlemci o sıcak havanın içerisinde, anakart o sıcak havanın içerisinde, ekran kartı tekrar o sıcak havayı solumak zorunda kalıyor. Dolayısıyla sistemi soğutamıyorsunuz. Bir o sıcak havayı dışarıya atma gibi bir durumu söz konusu değil. O konuda başarısız. Hava direkt dağılıyor üstünde.
Hem kasa içi ısı gezinimi de böylelikle daha kötü bir etkilenmiş oluyor.
Evet.
Ne kadar iyi bir kasanız olursa olsun Zalman bu konuda kendisinin iyi soğutmadığı gibi Yani kasanın soğutmasını da olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Ki fiyatını da belirttik. Fiyat performans olarak gerçekten hani diğer bütün değerleri boşa bırakıyorum. Hani kötü olabilir vesaire ama fiyatı gene alınabilecek bir miktarda olsa, tüm sıvı soğutmalardan daha düşük olsa belki kule tip yerine bunu tercih edelim diye düşünürüz ama fiyatı da sıvı soğutmaya göre yine de yüksek ve fiyat performansı çok kötü.
Yüksek. Fiyat performansı dediğim gibi yani 150 lira verip kule soğutucu alırım ama şahsen ben bu sıvı soğutucuyu almam.
Evet.
Peki şöyle bir şey söyleyelim. Şimdi kullanıcıları hep anlattık, anlattık, anlattık. Bunu istiyorsan bir sonraki videomuzda direkt bir sistem üstüne monte edelim.
Evet. Sistem üzerinde deneyelim.
Hem seyircilerimiz de görsünler hakikaten sistem ne derece başarılı, ne derece başarısız.
Aynen.
Bunun da bir videosunu çekmiş oluruz.
Tüm değerleriyle birlikte hem ses konusunda nasıl hem ısı konusunda nasıl kullanıcılarımız da bir sonraki videomuzda bunu da görmüş olurlar.
Evet. Aynen o şekilde. Bir sonraki videomuzu izlemek için abone olun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve merak ettiğiniz şeyler varsa bununla ilgili veya diğer videolarla ilgili yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.